Son anda durdurdum. Eğer kanala abone olup like atmazsan Huggy Wuggy seni yiyecek. Attın mı? Tamam, teşekkür ederim. Geçebilirsin. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Bugün sizlerle birlikte evet bunu çekiyoruz. Yani şimdi bir de böyle bir şapkamız var. Oyuna eklemişler. Tamam, çıkarım. İlk önce ben ilk olarak şuradan bir dakika. Şuradan Huggy Wuggy. Evet, burada Huggy Wuggy var. Koşuyor şu an. Evet, burada Boxy Boo var. Burada böyle Boxy Boo. Tipe bak. Burada da Poppy var. Böyle Poppy mi olur Allah aşkına? Ya Kissy Missy. Az önce bir şey yapabiliyordum. Aç. Arkadaşlar ne oldu? Neyse. Burada da Mommy Long Legs var. Bu ne? Burada da Huggy Wuggy Stud. Bu ne? Bu kesin şeydir ya. Evet. Burada mini Wuggy var. Bunlar rengi değişmiyor mu ya? Tamam. Son olarak özel şeyimize geçiyoruz. Bakın elime. Vursana. Neden vuramıyorsak? Evet. Huggy Wuggy'ye dönüştük. Böyle bir şey var mı? Burada Huggy Wuggy var. Böyle. Bu arada arkadaşlar mod benim değildir. Böyle duruş da var. Bir de burada ağzı açık böyle şahane var. Kızgın hali. Ağzı açık. Yürüyüşle. Hatta şurada kisimi saldıracak. Aa, arkadaşlar beni direkt yedi. Beni nasıl yiyorlar beni? Tamam. Öldüremiyorum.
Ne yapıyorsun? Kaçtım arkadaşlar. Duşa bak. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. O zaman son bir kez. Ya şu. Şey nerede ya? Yeme. Bir dakika deneyeceğim. Evet, mesela şu. Nasıl? Arkadaşlar yesek çok zor olur. O zaman videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bye.